Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Bu depremde Ezgi Apartmanı'nda insanlar öldü. Yakınları dava açtı yurt dışına kaçan müteahhit için. O müteahhitin avukatlığını Ersan Şen yaptı. Ve bu Ersan Şen denilen şahıs mahkemede insanlara, yani o depremzedelere, depremde yakınlarını kaybedenlere siz bir kırmızı bültenin kaç paraya çıktığını biliyor musunuz dedi. Çünkü öyle bir talep geldi vefat edenlerin yakınlarından suçlu yakalansın diye ve Ersan Şen bu skandal cevabı verdi. Efendim Türkiye'de özellikle, yani Türkiye derken İslam ülkelerinde insanların değeri yoktur. Diktatörler korunur, diktatörler üstte tutulur. Halkın canının bir anlamı, değeri yoktur. Hiçbir zaman olmamıştır ve bundan sonra da olmayacaktır. Bakın efendim, bu Recep Tayyip Erdoğan'a karşı hakaret ettiğim iddiasıyla benim hakkımda kırmızı bülten çıkartılmıştı. Şimdi ona bir bakalım kısaca, tekrar anlatacağım.
Evet, bana yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin diyen mahkeme başkanı Mehlika Tekin'in hakkımda çıkarmış olduğu kırmızı bülteni Kamboçyalı yetkililere gönderdiği kırmızı bülteni okuyoruz arkadaşlar. Sanık Galip Cem Akkılıç'ın işlediği iddia edilen Cumhurbaşkanı hakaret suçu nedeniyle mahkememizde yargılama yapılmaktadır. Ülkenizde olduğu belirtilen sanığın yargılanabilmesi için Türkiye'ye iade edilmesini rica ederim. İade kararı için ek bilgi ve belge ihtiyaç duyarsanız size ulaştırmamız için lütfen uygun bir süre veriniz. Bu vesileyle en derin saygılarımı sunar, göstereceğiniz işbirliği için şimdiden teşekkür ederim. Mehlika Tekin, Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi. Evet. Bakın nereye gönderiyor. Kamboçya yetkili makamlarına gönderiyor. Evet. İşte suçu da görüyorsunuz arkadaşlar. Suç Cumhurbaşkanı'na hakaret. Evet, bir de suçu Bursa'da işlemişim ha. Bakın işte bunların yargısı bu kadar. Aslında suçluyu buluyorlar orada. Aktrolü buluyorlar. Saray soytarısını buluyorlar. Seda Andıç diye bir isimle hesap açıp Tayyip'e hakaret eden, kendi reisine hakaret eden Aktrol yüzünden ben 33 ay hapis yattım, işte belgesi. Ve bu Mehlika Tekin bana diyor ki sen yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin diyor. Yahu sen bana 2018'de bunu söylüyorsun. 2017'de Kamboçya'da olduğumu bildiğin için Kamboçyalı yetkililere yazmışsın. Kımerli yetkililere yazmışsın. İademi istemişsin.
Şimdi Ersan Şen'e cevap veriyorum. Efendim, Cumhurbaşkanına hakaret ettiğim iddiasıyla ki an itibariyle 67 beraat almış durumdayım. Hakkımda kırmızı bülten çıkarılıyor. Ama cinayet işleyen birisi hakkında kırmızı bülten talep edildiğinde efendim katilin avukatı Ersan Şen, siz biliyor musunuz bir kırmızı bülten kaç para diyor. Bir kırmızı bülten 5000 dolar efendim, ben size söyleyeyim. Benim için o parayı harcadı bu AKP. Yani sizlerin, halkın sırtından o 5000 doları kırmızı bülten olarak çıkarttı. Kamboçya'da yaşıyordum. Kamboçyalılar da beni iade etmediler. Çünkü bizde Cumhurbaşkanı yok. Cumhurbaşkanına hakaret suçu da yok. O yüzden Cem Akkılıç'ı iade edemeyiz demişlerdi. 2018 yılının Kasım ayında. Ben kendi isteğimle gelmiştim Türkiye'ye. İşte Türkiye'deki adalet bu. İşte İslam ülkelerinde, Müslüman ülkelerdeki adalet bu efendim. İnsan canının hiçbir değeri yok. Hiçbir zamanda olmayacak.